Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Axolotl videomuzdan hepinize merhaba. Arkadaşlar görüyor musunuz? Her yer yumurta. Öyle böyle değil. Şimdi birazdan bunları toplayacağım teker teker ve benim için çok çok zor olacak ama toplamam gerekiyor. Mübarek, yemin ediyorum coşmuşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk ağızdaki hiçbir yavruyu yaşatamadık. Bir tanesini yaşattım arkadaşlar. Göstereyim. Ee, o da gözüküyor mu bilmiyorum. Burada bir yerde bir iki santimlik bir akselot var arkadaşlar. Nerede geziyor bilmiyorum hiç. Bir tane Wild Green var arkadaşlar. Maalesef ilk ağızdaki otuz tane falan kurtarmıştım. Hiçbir yavru yaşamıyor. Neden yaşamıyor arkadaşlar? Çünkü Artemia seti elime geç geldi. Artemia seti elime geç geldi ve arkadaşlar gerçekten yavrular çok hızlı bir şekilde öldü. Nedeni açlıktı. Ee, yani Artemia'sız bu canlılar yaşamıyor. Bunu acı bir tecrübeyle öğrenmiş olduk. Ama şimdi arkadaşlar inşallah bu güzellikleri yaşatmayı başaracağız. Bugün ayıracağım ama inşallah başarabilirim. Çünkü arkadaşlar yumurtalar inanılmaz kumlanmış durumda. Bakın zaten direkt tekmelediler falan. Ee, önceki ağızdaki yavrular arkadaşlar bu arada hepsi wild green çıktı. Yani yarısı falan, çok az bir kısmı şey çıktı. Atıyorum on tanesi ya da yedi tanesi, sekiz tanesi. Albino ya da artık ha neyse gold çıktı. Diğerleri wild green çıktı. Çünkü neden arkadaşlar? Wild green Ahmet'in dediği gibi çok baskın bir mutasyondu. Bu arada su neden kirli derseniz yumurtalar olduğu için su değişimi yapamadım arkadaşlar bu hafta. Bir haftada suyun aldığı olay bu. Yani bu şekilde kirleniyor. Ee, keşke bitki koysaydım, çok değişik yerlere atmışlar. Şu siyahlar yüzde doksan melanoid yavrusu arkadaşlar. Evet, melanoiddir muhtemelen. Diğerleri hep arkadaşlar şey e, ya albino ya da gold olacak gibi. Neden? Çünkü Wild Green'i arkadaşlar verdim. Çok baskın olduğu için Wild Green'i gönderdim. Ee, burada erkeğimiz arkadaşlar, babamız melanoid. Sağlam bir babadır kendisi. <laughs> Gördüğünüz gibi onun e, soyu devam ediyor ve Kamil'in soyu. Kamil'in karnı iyice indi. Çok şişikti arkadaşlar Kamil'in karnı. Ama indi şimdi. Şimdi buradan daha fazla vakit kaybetmeden yumurtaları toplamam gerekiyor. Bakın şu arkası full yumurta zaten. Mübarek coşturmuş. İnşallah yaşatabilirim diyorum. Elimden geleni yapacağım. Çünkü bu kez arkadaşlar hazırlıklıyım. Nasıl hazırlıklıyım? Aha, setim hazır. Maalesef gelmek bilmedi bu set bir. Ama şimdi artık buradan böyle Artemia çıkartacağım inşallah.
Evet, hadi başlayalım artık. Şöyle şunları bir ayıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle yarım bir dinlenmiş su doldurdum. Bu küçük akvaryumun içine bu yumurtaları alacağım. Yalnız bu yumurtalardan yavrular çıktıktan sonra ne yapacağız? Artemia çıkartmaya başlayacağım. Belli bir müddet kalacaklar bir arada. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar Gimsa'da şöyle bir şey buldum. Vallahi altmış lira mıydı neydi? Aldım hemen, kaptım. Bu bölmelerde arkadaşlar boylandırmaya çalışacağız. Çünkü Artemia yavruları gözlemim şu. Özel bir beslenme istiyorlar arkadaşlar. Ahmet bu konuda çok özeniyor onlara. O yüzden bayağı bir, çünkü beş ay alacak çünkü arkadaşlar Artemia şeylerin, e, yavruların büyümesi, yani kuru yeme geçmesi. Biz de dolayısıyla arkadaşlar bu küvezlerde e, ikişer üçer büyütmeye çalışacağız. Çünkü bir noktadan sonra birbirlerinin kollarını koparma kol şeyindeler bunlar. E, meylindeler. İnşallah başıma öyle bir şey gelmez. Hadi hayırlısı diyeceğiz bakalım. Abi yüzlerce yumurta var. Var ya, al al bitmiyor. Yani akselotlar zarar vermesin diye de uğraşıyorum. Şu biraz daha iyi bak. Şeyleri yemeye başlamış mesela. Pixis elmalar akselot yumurtalarını yiyor arkadaşlar. Şunu bir hemen eleyelim. Kumu çıksın. Jöle gibi. Şimdi arkadaşlar kum çok iyi. Hayvanları stres etmiyor ama üretim yaparken kum kesinlikle bir baş belası. Söyleyeyim ben size. Yumurtaları da felaket zarar veriyor. Gördüm. Ee, kumlanan yumurtalar biraz sıkıntılı. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu kez yüzlerce yumurta var. Ne yapacağız biliyorum. Şu, şuradan kazıyamadım şu kütükten. Onu bilerek öyle koydum içine. Mecbur. Oy. İşimiz çok bugün. Neyse ben şu kepçeyi bıra- şeyi bırakayım. Kaydı da toplayayım hepsini. Arkadaşlar alabildiğim bütün yumurtaları aldım. Ama yani yüzlerce falan aldım. Yani burada kaç yumurta var hiç bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Çıkacaklar mı onu da bilmiyorum. Dua edin arkadaşlar. Bakın bazıları cenin pozisyonunu almış zaten. Siyahlar almamış. Siyah melanoidler çünkü yeni yumurtlandı arkadaşlar. üç gün sürüyor bunların yumurtlaması. Ahmet söylemişti, ben ilk yumurtlamada almadım. E, toplamadım. üç gün bekledim. iki de beklemişim. Her yeri yumurtayla dolduruyor. Bakın şu mesela cenin pozisyonunu almış artık. Bunlar döllü yumurtalar. Yuvarlak olanlar dölsüz olanlar arkadaşlar. Onlar belli. Ama dediğim gibi e, bu kütüğü sökemedim ben. Yani sökseydim çünkü kazımam gerekecekti. Gerek yok. Onun yerine e, şeyleri biraz e, dekorsuz bırakacağım. Akselotları. Ve arkadaşlar alamadıklarım bir yığın alamadığım burada yumurta var. Aha bir kadar da burada var. Bunları almayacağım arkadaşlar. Ee, çıkınca piksileri aldım. Piksi elmaları çıkarttım yemesinler diye. Çünkü akselotlar arkadaşlar gözlemim yavrularını yemiyor kesinlikle. Ama arkadaşlar yavrular yumurtadan çıktıktan sonra ve hareket etmeye başladıktan sonra onları av zannedip yutuyorlar tabii ki. Kermit de oradan çıkmış.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir yüz tane de burada var sanki. Onları da küçük kepçeyle toplayacağız. Su çok bulanık. Yarın okuldan sonra gelirim. Saat on iki oldu. Yatmam lazım artık, sabah erken kalkacağız. Okul var. Ee, yani bakalım arkadaşlar. İnşallah muvaffak oluruz diyorum. Çünkü gerçekten aksolot üretmeyi çok istiyorum. İnşallah üretirim. Dediğim gibi önceki ağızdan hiçbir yavruyu yaşatamadık. Ve arkadaşlar bakın piksileri buraya attım. Ee, burada zaten salyangoz üretiyorum aynı zamanda ama şu anda hiç salyangozum kalmadı. Niye kalmadı onu da bilmiyorum. Üremeyi kestiler çünkü. <laughs> Burada bayağı bir üretmiştim halbuki. Her neyse. Aha arkadaşlar bakın. Axolotl orada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın önceki ağızdan kalma aksolot bu. Hayal meyal gözüküyor biraz. Şurada arkadaşlar köşede hemen. Ha bak hareket etti. Görüyor musunuz? Aha. Bebek akselotumuz. Bu arkadaşlar salyangoz yumurtalarıyla işte yemle. Bakın şunlar salyangoz yumurtası. Ben bunu ayağa diktim. İnşallah arkadaşlar büyür. O bir wild green muhtemelen. Bakın yüzeye geldi mesela. Şimdi ona yem atacağım. İnşallah yutacak bu <laughs> gelmiştir. Bu eleman kendini kurtarmış arkadaşlar. Bakayım şöyle. Evet, bu eleman kendini kurtarmış. Bunu biz ayıralım daha sonra. Özel bakıma alalım. Tipi görüyorsunuz maşallah. İnşallah melanoidsindir ama white green yüzde doksan. Hayırlısı diyeceğiz. O kadar kişinin içinden adını senin şanslı koyacağım. Lucky. Evet. Bir tane ağızdan bebek çıktı. Ama arkadaşlar artık hazırlıklıyım. Biraz daha deneyimliyim. Ben bu işi inşallah kıvıracağım arkadaşlar. Kıvırırsam eğer muhteşem olacak. Ee, çünkü gerçekten akselot'u çok seviyorum ve e, gerçekten güzel bir iş. Yani rahat bir iş akselot. İnşallah arkadaşlar e, bu bebekleri yaşatmayı başaracağız. Siz de bir maşallah der, bir dua ederseniz çok sevinirim. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Balıkları çekeceğim. Şöyle küçük bir göstereyim. Yem atmıştım. Ee, maalesef süper redlerim arkadaşlar hala üretimde değil. Işık olayını halledemedik. Dehşet Necdet burada. Ya şu anda felaket bir bakımsızlık var. Bunlar hastalık sonrası şey yapıyorum çünkü geliyorum. Ee, hadi küçük bir spoiler vereyim. Oranda akvaryumu için ayrı bir video hazırlayacağım. Onun dişler burada. Gördüğünüz gibi. Bu da benim saykom. Güzel oğlum. Oğlan mısın kız mısın onu da bilmiyorum da neyse. Bakalım. Evet, bu işte bu şekilde arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi yaşatırız. Hayırlısıyla. Yani ben hevesliyim açıkçası. Bakalım ne olacağını göreceğiz. Kesinlikle kuru yem yemiyorlar. Artemia ile besleniyorlar arkadaşlar. Artemiasız bu canlıları üretmek ve büyütmek imkansız gibi bir şey. Göreceğiz ama.
Artemia'yı inşallah rahat rahat çıkartırım. Ya eskiden rahat rahat çıkartırdık arkadaşlar. Daha doğrusu çıkartmamıza bile gerek kalmıyordu. Kulakları çınlasın. Turkles İşhan'ın da Hasan abi vardı. O satardı. E, tanesi şey kavanozunu da elli kuruştan satardı ha. Ondan sonra o zaman giderdim rahatça alırdım. Şeylere verirdim ben. Lepistes yavrularına, balık yavrularına falan verirdim. Tabii Akselot'un da o zaman ansiklopediden Akselot'u biliyordum arkadaşlar. Ta ilkokulda görmüştüm. Hatta bakın size o anekdotu anlatayım. Ansiklopedileri ben çok karıştırırdım. Tam hayvan resimlerine bakmak için. Akselot'u görmüştüm. Ne tatlı bir canlı bu ya, bu gerçek mi falan olmuştum. Çok iyi hatırlıyorum. Çok küçüktüm ama. Nasip <laughs> üretmek varmış bak hayatımızda. Garip. Evet. Evet, inşallah muvaffak oluruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Like atıp güzel dileklerinizi yorum olarak yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.